Px 3. dereceden bir polinom. Bu eşitlik verilmiş, bu bilgiler verilmiş. Olduğuna göre P3 kaçtır diye sormuş. Daha önce bu sorunun benzeri çıkmıştı. Şu ifadeyi düzenlersek P eksi x eşittir. Px'i karşıya atarsam eksi Px oldu. Yani bu ne demek arkadaşlar? Px polinomu tek bir polinommuş. O halde zaten bize Px polinomunun 3. dereceden bir polinom olduğunu söylemişti. Px polinomunu oluştururken a x küp tek de polinom olduğu için arkadaşlar bx şeklinde aldım. Şimdi şu verilenleri polinomda yerine yazalım. X gördüğümüz yere 1 yazalım. A çarpı 1, 1'in küpü artı 1 çarpı b neye eşitmiş arkadaşlar? 3'e. Yani şurayı düzenlersek a artı b eşittir 3. Aynı şekilde a çarpı 2'nin küpü artı 2 çarpı b neye eşit? 18'e. Burayı da düzenlersem 8a artı 2b eşittir 18 olarak geldi. Şu yukarıya eksi 2 ile genişletirsek buradan 6 tane a eşittir 12'ye, a eşittir 2'ye. Herhangi birinde bunda veya bunda yerine yazarsanız b'yi elde edersiniz. B'yi de buradan 1 olarak bulduk. Hemen bu bulduğumuz değerleri götürüp polinomda yerine yazalım. Px eşittir 2 tane x küp artı 1, x şeklinde geldi. Bize soruda neyi sormuştu? P3'ü sormuştu. X gördüğümüz yere artık 3 yazalım arkadaşlar. 2 çarpı 3'ün küpü artı 3 şeklinde geldi. Burayı düzenlersek buradan da 55 sonucunu elde etmiş oluruz.